Yıldızların İzinde.
Numan bin Beşir. Numan bin Beşir, hicretten yaklaşık on dört ay sonra Rebîülâhir ayının ikinci senesinde dünyaya geldi. Annesi, Allah Resulüne biat eden hanım sahabilerden Amre binti Revaha'ydı. Numan'ı Hazreti Peygamber'in yanına götürerek tahnik yaptırdı. Allah Resulü, hurmayı ağzında yumuşatarak Numan'ın ağzına sürdü ve ona dua etti. Babası Beşir ise Allah Resulü'nün komutanları arasında yer alıyordu. Bedir, Uhud ve Hendek başta olmak üzere bütün gazvelerde İslam ordusunun saflarında yer alan Beşir, Hazreti Peygamber'in vefatının ardından gösterdiği aklı selim tavırla Ensardan farklı bir duruş sergiledi. Hazreti Peygamber, Hakk'ın rahmetine kavuşunca Medine ahalisi Ensardan birisinin halife olmasını isterken, Beşir, Hazreti Ebubekir'in halife seçilmesini savundu ve ona biat etti. İslamiyet'in neşet ettiği ilk yıllarda Müslüman olan bir aile ortamında büyüyen Numan bin Beşir, yaşının küçüklüğü sebebiyle alimlerin çoğunluğuna göre Hazreti Peygamber'den çok az hadis dinlemiş, bu sebeple hadisleri naklederken helal bellidir, haram da bellidir hadisi dışında semaa delalet eden lafızlar yerine Allah Resulü buyurdu ki ifadesini kullanmış, rivayet ettiği yüz yirmi dört hadisin çoğunu dayısı Abdullah bin Revaha, Hazreti Ömer ve Hazreti Ayşe'den öğrenmiştir. Bu hadislerden beşi Sahihayn'de, biri sadece Sahih-i Buhari'de, dördü sadece Sahih-i Müslim'de yer almıştır.
Numan bin Beşir aynı zamanda Muaviye'nin komutanları arasında yer alıyordu. Devlet idaresinde de görev yapan ve önce Suriye ve El Cezire valiliğine, daha sonra da Küfe valiliğine tayin edilen Numan, Hazreti Hüseyin yanlısı olduğu gerekçesiyle dokuz ay sonra Yezid tarafından görevinden azledildi. Numan, Küfe valiliğinden azledildikten sonra oğlu Muhammed'le birlikte Dımaşk'a yerleşti. Ebu Derda ve Fedale bin Ubeyd'in ardından Dımaşk kadılığı görevine tayin edildi. Numan, Yezid bin Muaviye ve Yezid'in yerine geçen oğlu Muaviye döneminde de Dımaşk'ta yaşadı. Daha sonra Abdullah bin Zübeyir'in saflarında kendisini gösteren Numan, İbn Zübeyir tarafından Humus valisi olarak görevlendirildi. Bunun üzerine halkı İbn Zübeyir'i desteklemeye davet etti. Mervan bin Hakem'in halife olması ve taraftarlarının Dahhak bin Kays'ı Merci Rahit'te şehit etmesinin ardından Humus halkı Numan'a isyan etti. Numan, Humus'tan kaçmaya çalışırken hicretin altmış dördüncü yılı Zilhicce ayının ortalarında Humus'un köylerinden birinde katledildi. Çok iyi bir hatip olduğu belirtilen Numan'ın vahşice katledilmesi ve başının ailesine gönderilmesi üzerine kızları Amre ve Hamide'nin söylediği mersiyeler tabakat kitaplarında yerini almıştır. Hazreti Peygamber'in şairlerinden olan dayısı Abdullah bin Revaha ile annesi Amre binti Revaha gibi Numan bin Beşir de iyi bir şairdi ve şiirleri bir divan hacmine ulaşmıştı.
Yıldızların izinde.